Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yüz, A yüz birden aldığım şu oyuncağı açacağız. İlk önce buradan açalım. Bunu buraya.
Şöyle bir şey.
Uçak içinde oyuncak da var. Ama şu Barbie oyuncak var. Şuradan açılıyor.
Şuradan açılacak bence.
Tamam tamam. Bence de. Aa, yırttım.
Yırttın.
Evet. Neyse arkasında yap.
Buradan değil de yani.
Dur. Evet. Evet arkadaşlar açtık.
Tamam.
Şimdi elime bant yapıştı arkadaşlar. Ve ilk ön eşyaları şurada arkadaşlar. Bakın. Burada da uçağı. İlk önce eşyaları çıkartalım. Şöyle.
Hı.
Uçağın e, şeyleri.
Parçaları.
Uçağın parçaları. Ama minnacık.
<laughs> Evet, küçücük bebek.
Çok tatlı.
Dur bakayım içine.
Ay.
Çok tatlış.
Şöyle uçağın eşyalarını yavaş yavaş çıkartalım.
Kuralım, sonra yine devam edelim bence.
İlk önce bu eşyaları göstereyim. Şöyle bir tane merdiven uçağa çıkması için. Sonra böyle şöyle. Evet arkadaşlar. Bunlar bilmiyorum nedir.
O yanlarındaki şeyleri olmalı.
Tekerlekleri.
Evet.
Bu da şöyle. İki tane büyük tekerlekleri. Şimdi uçağı çıkartmaya gelelim.
Hı.
Bu şöyle.
Çıkmadı mı? Dur bakayım. Şöyle çıkardı.
Bunu çıkart. Çok güzel arkadaşlar böyle.
Dur bakayım. Şöyle göstereyim.
Evet.
Çok güzel.
Ama buradan açılıyor mu? Evet.
Üstleri de açılıyordu. Evet, dur dur.
Evet.
Dur bekle, bence şöyle şuradan açılması lazım.
Açılmaz sorun.
Evet.
Evet açıldı.
Ama dur. Dur. He, açıldı vallahi.
Bakın içi böyle.
Çok tatlı.
Ama içine sığmaz ki eşyalar.
Sığdıracağız, bakacağız. Durduralım bir, bekleyelim.
Bay bay.